Elazığ'da Ramazan din görevlilerinin vatandaşlara aktardığı önemli ve bilinmesi gerekli konularla devam ediyor. Ramazan ayı boyunca vatandaşlara bilgileri aktaracak olan vaizler farklı konularla vaazlarına devam ediyor. Bu kapsamda il vaizlerinden Oktay Demirbaş, insanın dört sorumluluğu olan marifet, ibadet, adalet ve hikmet konularında Elazığlı vatandaşlara bilgileri aktardı.
Birincisi, insanın kendisine karşı sorumluluğu. Her sorumluluk yerine getirildiği zaman insan zindanından ve zindanlarından kurtulmuş olur. İnsanın kendine karşı sorumluluğu, buna ne denir? Marifet denir. Marifet bilmenin ötesindedir. Marifet bir bilinçlilik halidir. Marifet ilmin içselleştirilmiş halidir. Marifet ilmin daha da derinine ulaşılmış halidir. Bilgi değildir, bilginin ötesinde bir bilinçlilik halidir marifet. İkinci sorumluluk, insanın Rabbine karşı olan sorumluluğu. Onun adı ne? Onun adı ibadet. İbadet ne demek? Sadece Allah'a kulluk etmek demek. İbadet ne demek? Ondan başkasını ilah kabul etmemek demek. İbadet ne demek? Sadece Allah'ın razı olduğu işi yapmak demek. İnsanın insana karşı sorumluluğu adalet. Adalet ne demek? Her hak sahibine hak ettiğini vermek demek. Adalet, kul hakkını ihlal etmemek demek. Adalet, Allah'ın adaletini yeryüzünde hakim kılmak için çabalamak demek. Aziz kardeşlerim, hakkı hakim kılmak için ortaya bir çaba koymak, bir gayret koymak anlamına gelir. Bu yönüyle İslam adalettir. İslam şeriatı baştan sona adalettir. Bakanlık ticaretinde hile yapan firmaları açıkladı. Bu yakın zamanda o firmaların içerisinde bu şehrimize ait, Elazığ'a ait firma da var. Kıymanın içerisine kanatlı et katmış. Kıymanın içerisine kanatlı et katmış. Bunun gibi daha niceler. Bunun gibi daha nice olaylar. Allah'ın görmediğini mi zannediyorsun? İnsanları aldattığını mı zannediyorsun? Sen sadece kendini kandırıyorsun. Alemlerin Rabbi olan Allah seni beni görüyor. Onun yanına kar kalacağını mı zannediyorsun sen? Adalet yoksa zulüm var. Adalet yerine gelirse zulüm ortadan kalkar. Adalet yoksa zulüm gelir.